Nilüfer Kent Tiyatrosu 23 Nisan etkinliği. Kral ve Kraliçe maskemiz. Kralını, kraliçeni yap, masalını oynat, bize gönder, davetiyeni kap. Malzemelerimiz: evimizde herhangi bir sert kağıt malzeme, koli, karton kutu, hatta karton torba olabilir. Hiçbiri yoksa birkaç gazete ya da dergi kağıdını sert bir kağıt elde edinceye kadar üst üste yapıştırabilir. Dergi ve gazetenin karışık yazılarını istemiyorsanız en üst yüzeyine de düz renk bir kağıt yapıştırarak kullanabiliriz. Renkli boyalar, keçeli, pastel, kuru boya, sulu boya. Hangisini seviyorsak ya da evimizde hangisi varsa. Makas, yapıştırıcı, kalem, maskeyi tutmak için ince sopa, evde varsa çöp şiş olabilir. Hiçbiri yoksa elimizde tutmak yerine yanlardan delik açıp lastik veya iple yüzümüze takabiliriz. Kralın yapılışı. Kralın yüzünü çizip keselim. Tacı çizelim ve yüzü yapıştırabilmemiz için alt kısmından biraz parça bırakalım. Kesip yüzün arkasından yapıştıralım. Tacı boyadıktan sonra kaş, göz, burun, yanak, bıyık ve ağız çizip keselim. Bu kestiklerimizi yüzün üstüne koyup neşeli, mutlu, şaşkın, hüzünlü gibi istediğimiz ifadeyi verebiliriz. İfademize karar verdikten sonra yapıştırıp boyamaya geçelim. Yüzümüzde deneyip gözlerimizin denk geldiği noktaları arkadan işaretleyip buraları delelim ve görebileceğimiz şekilde genişletelim. Son olarak ince sopa ya da şişi kartonun arasından içeri sokalım. Ya da kullandığımız malzeme buna izin vermiyorsa delik açıp lastik veya iple yüzümüze takalım. Kraliçenin yapılışı, ortasındaki boşluğun içine burnumuz girecek biçimde bu şekilde yüzü çizelim. Evet, şimdilik pek yüze benzemiyor çünkü bu bir yarım maske olacak. Oyuk kısmı burnumuzun üstüne oturtup gözlerimizin nereye denk geldiğini arkadan işaretleyelim ve delelim. Önü çevirip göz ve kaşları çizip gözleri tamamen çıkaralım. Bu arada yanağındaki beni de unutmayalım. Gözlerin hemen üstüne gelecek şekilde daha geniş bir kartonun üstüne koyup saçları çizelim. Yüzün arkasında kalan bölüme yüzü yapıştıralım ve boyamaya geçiyoruz. Yani işin en zevkli bölümü. Tabii ki dilediğiniz boyayla. Eğer benim gibi koli kartonu kullanıyorsanız sopanızı kolinin arasından sokabilir, arkasına yapıştırabilir ya da yanlarından delik açıp lastik veya iple yüzünüze takabilirsiniz.